Filistinli çocuklar için 217 Amerikan bankasını hackleyerek 280 milyon doları Filistinli kurumlara bağışladım. Bana kısacası Robin Hood diyebilirsiniz. Ben Cezayirli Hamza Bendelaj, 25 yaşındaydım. Bilgisayar bölümü mezunuyum. Tutkum bilişim dünyasıydı. Küçük yaşlardan beri teknolojiyi büyüleyici buluyordum. Hayatım boyunca zulm görenlere ve daha az şanslı olanlara, özellikle de Filistinli insanlara karşı derin bir empati duydum. Onlara yardım etmek için bir virüs oluşturarak toplamda 50 milyondan fazla bilgisayarı zombiye çevirdim, yüzlerce de Amerikan bankasını çökerttim ve paraları çocuklar için Filistin yardım kuruluşlarına gönderdim. Artık kırmızı bülten ile Interpol tarafından aranan dünyanın en tehlikeli 10 hacker'ından biriydim. 2013 yılında Tayland'da yakalandım. Bana idam cezası verdiler. Ben bitti demeden bitmez. Her şey yeni başlıyor. Ölüler de zannediyor ki diriler her gün helva yiyor. Ama yüzlerce kardeşlerim hemen devreye girdi. Amerika, Fransa ve Tayland ülkelerinin önemli sitelerini hacklediler. Benim özgürlüğüme kavuşmam için topyekün siber savaş ilan edildi. Cezam 15 yıla çevrildi. Yakalandığımda hep gülerdim ve bana neden bu kadar gülüyorsun dediler. Ben de onlara sonunu düşünen kahraman olamaz dedim. Lakabım gülümseyen hacker'dir. Sanal alemde BX1 olarak tanır beni herkes. Bir hacker ne mi yapar? Bir klavye ile dünyayı hoplattım, gerisini onlar düşünsünler. Eylemimin binlerce insanı kurtarmayı başardığını bilerek daha büyük bir iyiliğe hizmet etmiştim. Neden birlik beraberlik olamıyoruz? Neden bu zulme dur diyemiyoruz? Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Neden hiçbir ülke bir şey yapamıyor? Ben elimden geleni yaptım. Peki ya sizler? Elinizden geleni yapıyor musunuz? Vicdanınız rahat mı?